Yine ışığı kullandık. Sinyalleri kullandık. Yol ver tabelası var. Bakıyorum. Gelen giden yok. Ya grafikler çok güzel. Çok güzel de dediğim gibi optimizasyon sıkıntılı. Ya ben Ovilex'in tüm oyunlarında bunu görüyorum ya. Aa, elliyi geçme diyor. Abi otobanda nasıl elliyi geçmeyeceğiz? Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz çok güzel bir oyun yeni çıkmıştı. Driving School Simulator isminde. İlk video bayağı sevilmiş. Bugün devam edeceğiz. Şimdi oyunda e, yine bu o aradan sonra, ilk videodan sonra oyuna yine güncelleme geldi. Yeni arabalar gelmiş, yeni harita gelmiş. Bayağı farklılıklar yapılmış ama şu an hangisi yeni, hangisi eski kestirmem mümkün değil. Çünkü oyuna tam hakim değiliz henüz ama yeni arabalar, yeni haritalar gelmiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine şimdi bugün single player'dan kariyer moduna devam edeceğim. Yani şu missions var ya, bölümler devam edeceğiz. Şimdi biz en son Madrid'de yedi yok beş beşe kadar gelmişiz. Aynen beşe kadar gelmişiz. Madrid bölümünde yok, dörde kadar, pardon dörde oynamamışız. Şimdi buradan devam edeceğim. Ee, tabii yine e, sadece on bin var elimde. Mesela Civic'i alabilir miyim? otuz üç bin. Abi Civic bile otuz üç bin istiyor. Yani birazcık golfle devam edeceğiz. Biraz şey yapalım o zaman, durun. Bir renk değişikliği yapalım arkadaşlar. Exterior dedim. Ee, renk şu olması lazım. Bak burada hata var. Renkler gözükmüyor dikkat ettiyseniz. Hani hangisi hangi renk falan burada şu an göremiyorum. Rastgele böyle göz kararı yapıyorum. Şurada renk ayarı var belli ki. Oo, kırmızı çok iyi oldu. altı bin de çok istiyormuş ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Driving School Simulator Evo'ya devam ediyoruz. Yine bölümlerimizi yapacağız. E, önce bu bölümleri bitiririz. Daha sonra e, multiplayer oynarız. Normal sürüş modu yaparız. Sürüş modu da aktif olmuş. Normalde hatırlıyorsunuz ilk videoda sanırım sürüş modu için yakında gelecek gibi bir şey söylüyordu. Onu aktif etmişler. Ben geçen kontrol ettim. Güzel gözüküyor. Ee, oynamaya çalışacağız. Böyle farklı oyunlarda oynayalım arkadaşlar. Hep aynı oyun, hep aynı oyun olmuyor. Böyle arada böyle güzel sevdiğimiz oyunları da oynamaya çalışacağız. Şimdi bu sefer çok uzun sürdü ya burayı yüklemesi. Heh. Evet, şu an ufak bir animasyon. Renk çok güzel oldu yalnız. Kırmızıyı bayağı beğendim arkadaşlar. Şimdi abi ne yapacağız? Oo, yalnız bayağı bir uzun bir e, şey olacak. Aracımı çalıştırdım. Kemerimi taktım. Bu kornaydı. Farlarımızı açtım şöyle abi. Haydi bakayım, dur kameramızı bir değişelim. Şu şekil gidelim. Sinyalimi verdim. Çıkışımızı Allah tabii ki birazcık optimizasyonla alakalı sıkıntı var arkadaşlar. Yok değil maalesef ki. Ama şöyle içeriden gidelim bakayım. Oyun çok kaliteli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oyun gerçekten kaliteli. Bakın sarı ışık yanıyor. Kontrollü geçeceğiz. Yani durarak yavaş yavaş, bir anda geçmeyeceğiz. Yol ver tabelası var burada. Yine sinyalimi verdim. Dış kameraya geçelim. Şöyle bir Yavaş yavaş. Abi şu an bunun amacı oyunu size bir nevi öğretmek arkadaşlar. Bunları bilin ki diyor multiplayer'da orada burada rahat rahat oynayın diye. Ee, bunları size yaptırıyor. Yine sola doğru dönüşümü yaptım. Yaya geçidi var burada. Hemen frene bastım abi. Burada geçseydik büyük ceza yerdik. Abi dur, arkadan otobüs vuruyor ya. La bir dursana, niye geliyorsun? Heh, hadi bakayım. Devam. Yalnız bak yaya geçidinde durduk, yine de bize puan vermedi. Para vermedi. Ödül vermesi lazımdı. Normalde vermediler. Aa bak orada gittik. Dur tabelasında durmadık diye ceza yedik arkadaşlar. Durduk yere ya. Aa, burada bir yaya geçidi var. Hadi bekliyorum. Bak biraz önce orada yaya geçidinde durmama para vermedi. Ee, bakayım bu sefer verecek mi? Şu an yaya geçidi tamamlandı. Ha, bu sefer verdi. Biraz önce vermemişti arkadaşlar. Şimdi buraya burada dur tabelası var. Yine burada bekledim. Vermedi para var abi. Normalde para vermesi lazımdı orada durduğumda ya. Aa yine ceza yedik. Abi ben biraz geride bekliyorum o zaman anlaşılan. Biraz daha erken e, ileride beklemem lazım. E, boş yere bekliyoruz aslında. Beklediğimiz nokta biraz daha içeride beklemem lazımmış. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından ah, geri geri park edeceğiz buraya da. İki tane ceza yemişim. Yani iki tane kural dışı ihlal yapmışım. Şuradan R'yi alayım ben. beş tane yaparsak o zaman iptal olacaktı. Ama görevi tamamladık. Güzel görevler var. iki yıldız aldık ama sadece. Peki iki yıldız almak yeterli mi? Ee, ona bir bakacağım şimdi. Next mission dedim. Oo, ne diyor bak. Şu rütbedeki arabadan satın almamız lazımmış arkadaşlar. O yeşil böyle askeri rütbe gibi bir şey var ya. O arabadan sedana ihtiyacımız varmış. Eğer sedan yoksa anladığım kadarıyla bundan sonra bu görevleri ilerletmiyor bize. Yeni araba lazım diyor. Aynen bakın. Mesela bak yeşilleri görüyorsunuz değil mi? Abi bu arabalardan lazımmış. Günlük ödüllerde veriyormuş bu arabayı. Şundan lazım. yüz yetmiş beş altın. M beş yüz elli sekiz altın. Abi bu çok kötü oldu ya. Abi para yok ki, nasıl alacağız bunları biz? doksan altı bin. Yani en ucuzu yetmiş beş bine. Ha bu şey var. Camaro var arkadaşlar. Camaro sanırım mı? Camaro gibi duruyor. Burada ilerleyemiyoruz daha fazla. Bak bu kötü oldu. Yani arabayı yenilemen gerekiyor arkadaşlar. Öyle her yerde oynayamıyorsun. Yine Missions geldim görevler bölümüne. Madrid'de beşinci bölümde kaldık arkadaşlar. Burayı geçemiyorum artık. Bak burada yeni birkaç tane daha harita ve otoban gelecekmiş. Texas haritası var. O zaman Texas haritasında oynayalım arkadaşlar. Yine bizim golfle oynayacağız. yetmiş beş bin para yapana kadar şu an başka bir şey yapma şansımız yok. Ama yetmiş beş bin de çok yüksek. Yani nasıl o parayı yapacağız onu bilmiyorum.
Çok yüksek bir para. Çünkü bin geliyor. Bir tane görev yaptık, bin geldi sadece. bin lira geldi. yetmiş beş bin nasıl bitireceğiz, toplayacağız? Acaba başka görevlere daha mı iyi para veriyor bilmiyorum. Ama e, bunda da bakalım ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Bu görevleri yapmamız lazım arkadaşlar. Bunları yapamazsak oyunu öğrenmemiş oluruz. Güzel bir şekilde oynamamış oluruz. Bunları yapacağız. Bura biraz uzun sürmeye başlamış yalnız. Evet, şu an farklı bir haritaya girdik. O harita bitti artık. Madrid haritasında değiliz. Farları aç. Dur, önce arabayı çalıştıracağız. Farları açtım. Emniyet kemerimi taktım. Bir bakayım şöyle bir etrafa da. Oyun bir de kasması abi ya. Oyun birazcık işte optimizasyon sıkıntı arkadaşlar. Oo, yalnız efsane bir yerde gözüküyoruz ha. Otobana çıkacağız sanki. Yine ışığı kullandık. Sinyalleri kullandık. Yol ver tabelası var. Bakıyorum. Gelen giden yok. Ya grafikler çok güzel. Çok güzel de dediğim gibi optimizasyon sıkıntılı. Ya ben Ovilex'in tüm oyunlarında bunu görüyorum ya. Aa, elliyi geçme diyor. Abi otobanda nasıl elliyi geçmeyeceğiz? Aa, yanlış sinyal, yanlış hatalı bir şey yaptık ya. Neyse dur bakayım. yüz otuz. Şu an burada hız sınırımız yüz otuz oldu arkadaşlar. yüz otuzu geçmeyeceğiz. Ama yüz otuz zaten çok güzel bir hız. Yüksek bir hız. Böyle sinyalimi verdim. Sol şeride geçtim. Haydi bakayım. Vallahi bayağı bir Allah, sinyal vermeden ortadan gidiyoruz. Bak kaybedeceğiz ha. Yani tekrar baştan oynayabiliriz. Çok dikkatli gitmem lazım. Şu an doksan civarı bir hızla gidiyorum. Abi şerit ortadan gidiyorum ya şeridin. O da ceza yazıyor oyun. Allah, o nasıl bir şerit değiştirmeydi ya. Abi o nasıl bir şerit değiştirmeydi otobüs. <laughs> Öyle bir şerit değiştirmek görülmedi yani. Dur sinyal vermeyelim. Düz, aha sinyal vereceğiz. Sağdan çıkıyorum. Sinyali kullandık. Paramızı kazandık. Hız limitini açtık. Abi son bir hata hakkım kaldı arkadaşlar. Eğer bir hata daha yaparsam e, kabul olmayacak ama muhtemelen zaten bir yıldız verecek. Bir daha oynamamız gerekecek gibi gözüküyor. Burada e, araba tamir mağazası gibi bir yere geldik biz. Yine benzin istasyonu da var. Ama olmadı gibi ya. Kabul etmeyecek bence. Bir yıldız verecek sadece bize. Bir bakayım. Aynen bir yıldız verdi. yüz on mu? Abi yüz on nedir ya? yüz onla biz nasıl yetmiş beş bin para yapacağız? Yani işimiz bayağı zor ama Allah'tan diğer bölüme geçirdi bizi. Demek ki arabamız hala yeterli gözüküyor diğer bölüm için. Ama işte yetmiş beş bin biraz fazla arkadaşlar. Yani en yakın araba yetmiş beş gibi gözüküyor. Acaba arabayı yükseltsek o seviyeye çıkartır mı bizi? Onu bilmiyorum mesela. Hani arabayı yükselterek devam edebiliyor muyuz? O konuda bilgim yok. İşte oynadıkça öğreneceğiz ama biraz optimizasyon şart arkadaşlar. Optimizasyon kesinlikle şart. Ya, grafikleri çok da düşürmek de istemiyorum. O yüzden e, böyle yüksekte oynamaya çalışıyorum. Daha güzel görelim etrafı, e, arabaların kalitesini diye. Ama bura biraz uzun sürüyor. Bura böyle değildi normalde. Bura bayağı uzun sürüyor.
Yine aynı haritadayız. Ha, aynen burası biz dün ya biraz önceki bölümde akşam oynamıştık zaten. Aynı haritada devam ediyoruz. Niye şaşırdıysam. <laughs> Yani hadi bakayım. Ben geri vites taktım. Hemen otomatik araç geri geri geliyor. Yani geri kamera aktif oluyor. Bak D'yi aldım. Ön kameraya geçiyor tekrardan. Bu sefer hatasız gitmek lazım. Burada bir durdum. Yol ver tabelası var. Hadi bakalım şeridimize geçtik. Abi sinyal vermedin diye boş yere bir tane ceza yedik ya. Hadi bakayım sinyal verdim. Yola böyle bir şeyler uçuşuyor. Burada yüz otuz hız sınırı. Burada bayağı basabiliyoruz. Biraz önceki yolun aynısı zaten. Ama tabi aracı şeritte tutmak kolay değil arkadaşlar. Yine sinyalimi verdim. Sol şeride geçtim. Evet, sinyali kullandığımız için aldık ödülümüzü arkadaşlar. Ama işte aşırı derecede sıkıntı, onu söyleyeyim. Gerçekten sıkıntı. yüz otuzu geçmeyelim. Çünkü yüz otuz burada hız ihlali, yüz otuzdan fazlası. Hemen şuradan, aa, bu sefer daha farklı bir yer mi? Sanki. Ah, hız limitini açtık. Abi hız limitini aşmamamız lazım. Evet, bu sefer aslında aynı yoldan çıktık ama farklı bir noktaya gidiyoruz. Hep aynı yere gitmiyoruz arkadaşlar. Şu an için daha böyle değişik bir noktaya geldik. Burada yine şuradan ben sinyal vereyim. Ne olur ne olmaz. Ben sinyal mi vereyim de ben kendimi garantiye alayım. Bak ileride gördüm. Böyle kırmızı kırmızı şeyler var ya, oraya gideceğiz biz. elliyi geçmemek lazım. elli hız ihlali yaparız aşarsak. Yavaş yavaş gidiyorum. Şuradan yine sinyal vereyim. <laughs> Ne olur ne olmaz. Yani sinyal gereksiz ama oyun bazen saçmalayabiliyor. O yüzden sinyal vereyim dedim. Ve şöyle herhalde üç yıldız alırız gibi gözüküyor arkadaşlar. iki verdi. Abi baksana iki yüz kırk nedir ya? Biz böyle nasıl para kasacağız? Hadi bakalım. Diğer bölüme geçiyoruz. Burada da muhtemelen son oynayış gibi duruyor. Çünkü bundan sonra yine araban yetersiz diyecek diye tahmin ediyorum. Ee, bu bölümlere kalacağız. Yine başka bir yere geçeriz. Başka bir haritada oynarız. Burada oynayabildiğimiz kadar oynayalım. Çünkü bize para lazım arkadaşlar. Yani biz parayı nerede kasacağız? E, muhtemelen bu görevlerle kasacağız. Görev olmazsa para kasma ihtimali var mı bilmiyorum. Olmadı bundan sonra bir girer. Normal modda bir gezeriz. Bir bakarız. Belki para kasılacak yerler vardır ama bu şekilde ciddi zor arkadaşlar. Ciddi anlamda zor. Yani bin ile iki bin ile yetmiş beş bin yapmak aşırı zor. Oo, yağmur da yağıyor. Arabamı çalıştırdım. Kemerimi taktım. Farlarımı da açtım. Hadi bakalım gidiyoruz. elli hız sınırını unutmayalım burada. Dikkatli bir şekilde şuradan yola çıkacağım. Aman abi adamlar geliyordu var ya, son anda gördüm. Son anda gördüm. Şurada zaten tek şeritmiş, iyi bari. Birazdan yüz otuz yapacak arkadaşlar hız sınırını. Şu an elli burada. Çünkü tek şerit. Birazdan otobana çıkacağız. Bak burada yüz otuz olacak hız, hız sınırı. Sol üstte zaten gösterecek. Sinyalimi verdim. Şeridime geçtim. Evet şimdi yüz otuz oldu. Yapıştır geçin. <laughs> Vallahi hiç beklemeye gerek yok. Yine sinyalimi verdim. Düz devam ediyorum.
Ya bu dediğim gibi Ovilex'in oyunlarında hep bu olay var ya. Bir optimizasyon iyi değil arkadaşlar. Ya ben bilmiyorum, ben bir sürü oyununu oynadım bunu daha önce. Hepsi aynı. Ya biri değil. Hepsi aynı. Ne yapıyorsun abi? Vuracaktım adama ya. Oo, işte sıkıntılar gördüğünüz gibi başlıyor ki en büyük sorun optimizasyon arkadaşlar. Yani Ovilex'in tüm oyunları böyle. Yani biri ikisi değil, hepsi böyle maalesef. Böyle bir sıkıntı var. Sport modu aldım. Oo, direkt araç yapıştırıyor, gördünüz değil mi arabanın şahlanış? Efsane oluyor arabanın hızlanması. Sport mod fena. Sağdan çıkacağız yalnız. Benim hatam. Aynaya bakmadan sağ şerit yaptım. Arabanın sesi bile değişti sport modda. Vay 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 vay, yalnız otuza yaklaştık. Aman abi. Dikkat. Abi ben de sağdan çıkacağız diye sağ şeride geçtim de hiç çıkılacak bir şey yok. Bak onlar abi trafikte falan bayağı sıkıntılı ya. Yani oyunda ciddi sıkıntılar var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ciddi sıkıntılar var.
Heavy driving.
Sinyal kullanırsanız güzel ya, para kazanıyorsun. Ya her sinyal para kazanma gibi bir şey o zaman bu oyunda. Ne kadar çok sinyal yaparsan, kullanırsan o kadar para geliyor. Yani bak bir gitti, bir limitten yedik, bir de şeyden yedik.
Good job.
Ya ne yapacaksın mesela? Diyelim fazla para kasmak için taktik geldi aklıma. Mesela uzun yol var ya. Her saniye şerit değiştireceksin. Her şeritte de sinyal vereceksin. yüz, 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 yüz. Bir sürü para kasarsın. Aklıma geldi şu an, böyle bir para kasma taktiği yapılabilir arkadaşlar. Sürekli sinyal verip şerit değiştireceksin. İyi para kasılabilir. Şimdi farkını anlarız muhtemelen. iki yıldız vermiş ve bin iki yüz dolar da para kazandık arkadaşlar. Şimdi menü diyorum. Bir bakalım menüden başka bizim para kasabileceğimiz, görev yapabileceğimiz farklı menüler, yerler var mı? Bir bakalım, daha sonra devam ederiz. Şimdi bura uzun sürüyor ya gerçekten. Bir de ben şey yapacağım. Grafikleri medium alacağım abi, iyice düşürüyorum. Yani kasıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Single'da şimdi missions, yani missions olan yer görevler, onu biliyoruz. Pratikler var. Aa, direkt açtı ya. Keşke bir menü çıksaydı bir daha. Pratikte adı üstünde pratik yapmak. Ben burada para kasabileceğimizi sanmıyorum. Yani tahminim o yönde. Para kasılmaz gibi geliyor ama bir, bir açılsın. Yok abi, burada para kasmaz. Burada bildiğim böyle bir e, ehliyet alanı gibi bir yer var. Bak burada yedi bin de üstte paramız yazıyor. Burada olmaz abi. Başka nere var? Şimdi missions olan görevler. Pratik, pratik adı üstünde. Bir de iki tane daha menü var. Onlara da bir bakayım. Bir gelsin. Yine single diyorum. Yarış modu var. Free ride. Bak bu free ride artık serbest mod arkadaşlar. İstediğin gibi gezebiliyorsun. O zaman gelin Montreal'de şöyle akşam dur. Gün batımı olsun. Bir, bir bakalım nasıl bir şeymiş. Ee, serbest mod.
Eğer orada para mara kasılacak görevler falan varsa orada oynarız. Burada oynarız yani. Eğer yoksa tekrardan görevlere bir döneriz. Bir iki görev yapıp bugün bitiririz arkadaşlar. Driving School Simulator. İstediğiniz sürece devam edeceğim. Ama çok istemeyen olursa bırakırız. Hadi bakalım. Ya farklı oyunlar da iyi oluyor ya. Hep aynı oyun, ben de sıkılıyorum artık. Şimdi arabayı çalıştırdım. Kemerimi taktım. Bir de farları açmayayım. Gerçi hava aydınlıktır. Abi nereden çıkacağız? Dur bakayım. Dur bakayım. Ner bakayım. Nereden çıkacağız? Şimdi şuradan çıkış var gibi duruyor. Aynen. Klasik A V M otoparkından çıkar gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Her taraf karlı gördüğünüz gibi. Aman dayı nasıl geliyorsun öyle ya? Şehir falan çok güzel diyorum ya. Bayağı güzel ama işte e, yapılacak şeyler kısıtlı. Mesela burada bir yer gözüküyor. Bu neymiş abi burada? Ha, burayı gösteriyor. Stadyummuş. Haritayı açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Bak şimdi. Haritayı görüyorsunuz ya. Aşırı güzel ve çok kapsamlı. Ama işte bu sadece e, bir şey yapamıyorsun burada. Yani gördüğüm kadarıyla sadece free ride, yani serbest sürüş yapabiliyorsun. Burada görevler mörevler yok arkadaşlar. Yani görev mörev yapma olayları burada yok. O yüzden aa, burada bir şey var. Bu neymiş? Araba tamir yeri mi? Bir bakayım. Ha, burada şey yapabiliyorsun. Tamam, anladım. Bir daha geri geleyim göstereyim size. Abi yapsana. Allah'ım ya. İlla tam içine gireceğiz. Sanki çok önemli bir şey gibi. <laughs> Yani ne gerek var işte, geldik içine, kabul et. Ha. Abi bir kere iptal edince bir daha kayboluyor. Neyse, araç tamiri ve e, benzin doldurma işlemi burası. Buraya gerek yok abi. Ben tekrar main menu diyorum. Bir, bir tane ya da bir bakayım dur. Bir iki bölüm daha oynayalım, bitirelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Optimizasyon en önemli sorun bence bu oyunda şu an arkadaşlar. Ciddi sorun hem de. Madrid'de beşinci bölüme kadar geldik, tıkandık. Çünkü artık burada şu arabadan istiyor. Yani o yeşil yıldız ve böyle işaret var ya, o araba, o tarz arabadan istiyor. Biz biraz önce ne yaptık? Chicago muyduk? Washington muydu? Washington'ı seçmişiz. İki tane daha yeni bir şey gelecek. Tamam. Yok ya, Washington değil herhalde. Dur bakayım. Montreal'de değil. Arizona. Ha, Texas'tı. Ha, bak yine kalmışız abi. Dördüncü bölümü gördüğünüz gibi şu dört yıldızlı supercar diyor. Bu arabadan olması lazım diyor. Onları da hemen gösterdi bakın. Bir tanesi iki yüz kırk binlik R sekiz. Bir tane Porsche var. A M G var. Fiyatlara bakın, iki yüz doksan bin falan. Peki oyun paraları ne kadar bu oyunda? iki yüz elli bin oyun parası iki yüz otuz dokuz T L'ymiş mesela. Hmm.
Yani fena değil gibi duruyor. Pekler, teklifler var. Araba paketli. Full arabalar açmak istersen bin yedi yüz T L verirsen bütün arabalar aktif oluyor oyundaki. Reklamlar altmış sekizmiş. Free'de de işte şunları takip edersen falan. O zaman burada bırakalım. Sonraki bölümde mesela Montreal'de yaparız biraz. Madrid'i tıkandık. Chicago'yu oynarız. Washington'ı biraz oynarız. Böyle böyle para kasmaya çalışacağız. Yine bilenler varsa daha seri nasıl para kasarız? Yorum bölümünü, yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.